Yusuf kısmına girdiğinizde Hazreti Yusuf Antik Mısır'da yaşamış en büyük iki elçiden ilkidir. Onunla birlikte Mısır'a tevhid inancı gelmiş. Sonrasında İsrailoğulları bir dönem Mısır yönetiminde söz sahibi olmuşlardır. Ve temsiliyeti sonradan tüm Mısır medeniyetine yönelik bir tehdit gören Mısır seçkinleri İsrailoğullarını köleleştirerek kontrol altında tutma yoluna gitti ve bu köleliğe son verecek kişi de Musa'ydı diyorsunuz. Peki şimdi Hazreti Yusuf, Antik Mısır'da siz onu nasıl aramaya başladınız izlerini?
Evet, şimdi burada üç tane aslında kaynağımız var. Birisi Antik Mısır kaynakları, yani arkeolojiyle aslında açığa çıkan tarihi kanıtlarla bir kaynağımız. Bir kaynak Kitab-ı Mukaddes, yani bugün Yahudi ve Hristiyanların inandıkları Eski Ahit dedikleri bir kitap biliyorsunuz. Ve orada anlatılan kıssaların benzerleri ama o kıssalardaki yazanların hatalarını düzelten aynı zamanda Kur'an. Yani Kur'an'ın böyle bir iddiası var. Biz Müslümanlar da buna inanıyoruz. Diyoruz ki Kur'an aslında eski kitapların asıllarını tasdik eder, doğrularını tasdik eder, yanlış kısımlarını da tasih eder, düzeltir. Çünkü onlar birinci el kaynak değil, ikinci, üçüncü el kopyalar. Yani art niyetle de yapılmamış olabilir bazı şeyler. Ama sonuç itibariyle bize %100 kesinlikle ulaşmıyorlar. Dolayısıyla orada da kıssalar var. Ve bir de Kur'an. Şimdi bu konuda Hristiyanlar ve Yahudiler çok geliştirmişler kendilerini. Biblical Archaeology dediğimiz, kutsal kitap arkeolojisi dediğimiz bir ilim dalı geliştirmişler. Yani bu ne demek? Kutsal kitaptaki bilgileri doğrulamak için arkeolojiyle buluşturuyorlar. Ama maalesef Müslümanlar bir dönem, uzun bir dönem bilimden soğudukları için, uzaklaştıkları için bu konuda da henüz emekleme aşamasındalar. İşte ben biraz o boşluğu doldurma gibi bir adım attım. Ve dedim ki acaba Kur'an'da yer alıp, bak çok ilginç bir şey var Pelin Hanım. Kur'an'ın nokta atışı verdiği bilgiler var Mısır tarihiyle ilgili. Ama bunu Hazreti Muhammed'in bilmesi imkansız çünkü Mısır tarihi dediğimiz olgu 1800'lü yıllarda keşfedildi. Yani daha yeni keşfedildi. Dolayısıyla hieroglif daha yeni keşfedildi Rosetta taşıyla. Bu nokta atışı bilgiler mesela Tevrat'ta, yani elimizdeki Eski Ahit metninde yok. Ama arkeoloji bu bilgileri doğruluyor. Bu da ilginç bir bağlantı. İşte kitabın zaten ilerleyen örneklerinde göreceksiniz. Kur'an'ın nokta atışı olarak her verdiği bu detayın arkeoloji tarafından da teyit edildiğini görüyoruz. Bu da önemli bir, ilginç hatta bir husus.
Hadi bakalım başlayalım o zaman sizin bulduğunuz detaylara. Tabii ki yani bu kıssa seyircimiz tarafından da biliniyordur ama arzu ederseniz bahsedin ya da direkt girin.
Tabii.
Şimdi bir kere Yusuf Anlamı sırları açığa çıkartan.
Evet.
Evet.
Şimdi elimizde bakın bu ilginç, dediğim gibi 3 tane kaynağımız var demiştik ya.
Hı hı.
Yani bir arkeoloji, Eski Ahit ve Kur'an. Şimdi Eski Ahit'te bir metin var. Diyor ki Yusuf'un Mısır'daki ismi. Bu ne demek? Yusuf, aynı şöyle düşünelim. Osmanlı'da bir devşirme sistemi vardı. Ve aslında mesela bir Sırp Osmanlı sistemine girince ismi değişiyordu. Örneğin Mimar Sinan diye tanıyoruz biz onu.
Hı hı.
Ya da işte Sokullu Mehmet Paşa diye tanıyoruz. Yani eski babasının annesinin verdiği ismiyle bilmiyoruz. Yusuf da Mısır'a geldiğinde ona yeni bir isim verildi ve devşirme yapıldı. İşte Tevrat bize bu bilgiyi veriyor. Ama bunun kaynağı, yani ne demek olduğunu kimse çözememiş. Ama Kur'an bize bu bilgiyi veriyor. Çok ilginç. Kur'an'da bir ayet var. Ayet-i kerimede diyor ki Yusuf Aleyhisselam bu kıtlık meselesinde şeyleri sıkın diyor.
Hı hı.
Buğday tanelerini başaklarında bırakın ve başaklarında bıraktığınız bu taneleri, evet hemen okuyalım.
Hı hı. Şöyle diyor, istiyorsanız hemen okuyayım. Bir kısmını tabii sevgili seyircilerimiz hatırlayacaklardır da Hazreti Yusuf küçükken işte kardeşleri tarafından kıskanıyorlar.
Ha, evet.
Kıskandıkları için onu bir kuyuya atıyorlar ama öncesinde görmüş olduğu bir rüya var. Babası da uyarıyor, aman diyor ki bak kıskançlık yaparlar, anlatma diyor.
Evet.
İşte ay ve güneşin kendisine secde ettiğini görüyor. Ondan sonra devamında da hakikaten bir kıskançlığa uğruyor, bir kuyuya atılıyor. Kuyudan sonra bir kervan tarafından kurtarılıyor, köle olarak satılıyor. Köle olarak alan kişinin eşiyle de arasında bir hadise, iftira atılıyor.
İftira atılıyor kendisine.
Hazreti Yusuf çünkü çok yakışıklı. Şimdi uzun da bir kıssa, hani bildiklerini varsayarak vakitten çalmamak adına.
Evet. Tabii.
Anlatayım mı bilmiyorum. Ne diyorsunuz? İçeriye de sorayım. İyi anlat diyorlar o zaman. Hadi anlatalım madem. Şimdi mevzuyu otursun yerine diye. Siz buyurun başlayın.
Şimdi başından anlatalım o zaman.
Tamam.
Yusuf, Hazreti Yusuf, Hazreti Yakup'un çok sevdiği oğlu. Bir de bir küçük kardeş daha var, Bünyamin. Ama büyük kardeşleri onu kıskanıyorlar. Çünkü Hazreti Yusuf'ta bir hikmet alameti görüyorlar ve onun Yakup'tan sonra peygamber seçilebileceğini, nebi seçilebileceğini ve dolayısıyla ailelerinin başına geçebileceğine dair bir haset ediyorlar.
Bu arada nasıl bir soy olduğunu da söyleyelim.
Evet.
Hazreti İbrahim, İbrahim'in oğlu İshak, İshak'ın oğlu Yakup, Yakup'un oğlu da Yusuf.
İshak'ın Yusuf.
Yani düşünebiliyor musunuz silsileyi?
Dolayısıyla Yusuf'u bir tehdit olarak görüyorlar kendilerine. Ve onlar şöyle düşünüyorlar, hani bize geçecek. Yani sanki böyle soydan illa kendilerine geçecekmiş bir miras gibi, yani cahilce bir yaklaşımla düşünüyorlar ve onun için de Yusuf'a düşmanlık ediyorlar. Yusuf da bir rüya görüyor. Daha doğrusu Allah ona o rüyayı gösteriyor bir mesaj olarak. O da onu babasına anlatıyor. O da diyor ki sen bunu kardeşlerine anlatma yoksa işte seni başına bir şey gelir.
Kıskanırlar.
Sonra onlar kardeşlerine bir komplo kuruyorlar ve İşte onu biz dolaştıracağız diyorlar. Bu sırada Kur'an ona gulam diyor. Yani takriben 15-16 yaşlarında. Ve 15-16 yaşlarındaki Yusuf'u dolaştırmaya çıkartıyorlar. Ve kuyuya atıyorlar. Aralarında tartışıyorlar hatta.
Aslında önce bir öldürmeyi düşünüyorlar.
Tabii tartışıyorlar aralarında.
Sonra bir tanesi diyor kuyuya atalım diyor.
Yok şey yapmayalım, işte kuyuya atalım. Yani daha biraz daha vicdanlı olan belki oradan kurtulur diye düşündü herhalde. Böylelikle kuyuya atılıyor. Kuyuda oradan geçen kervanlar, İsmaililer yani Arapların dedeleri diyebileceğimiz gruplar onu oradan alıyorlar ve Mısır'a satıyorlar. Çünkü burada böyle bir sistem var. Yani başıboş dolaşan insanları yakalayıp köle olarak, ama bu kölelik böyle kırbaçla şey kölelik değil. Evlerde işte hizmetçi, sosyal hizmet böyle işte garson, hani bugünkü tarzda bir şekilde çalıştırılan insanlar ve orada eyalet sistemi var Mısır'da. Dolayısıyla Mısır'ın o eyaletinin şeyi birazdan belki konuşuruz. Mentuhotep onu satın alıyor ve kendi şeyinin işte 15-16 yaşında alındıysa 18, 19, 20 yaşına kadar yani 5-6 yıl boyunca orada bulunuyor ve bir güven kazanıyor ve o şeyin, evin, yani o çiftliğin, daha doğrusu malikanenin kahyası oluyor. Orada işte Züleyha olarak kaynaklarda geçen, yani daha çok Yahudi kaynaklarında geçen bu isimle kişi, kadın, işte
Züleyha. Bizim bildiğimiz. Yusuf'la birlikte olmak istiyor, Hazreti Yusuf'la.
Aziz'in karısı Yusuf'la birlikte olmak istiyor ve ona bir iftira atıyor. Ancak iftirası ortaya çıkınca, Kur'an bunu anlatıyor bize, onu aslında normalde cezalandırılmaması gerektiği halde üst düzey bir skandal yansıdığı için Yusuf'u hapse atıyorlar. Normalde aslında cezalandırılmaması gerekir ama bir haksızlık yapıyorlar ona ve hapse atıyorlar. Hapiste bir rüya tekrar, bu sefer rüya imgesi karşımıza mahkumlarda çıkıyor.